E ama yani ya. Üf, İnternette 50 tane diyet listesi var. Biz hangisini yapacağız? Yok Fransız diyeti, yok Amerikan diyeti, yok diyetisyen bilmem kimin diyeti. Ay hangisini seçeceğiz biz ya?
Ya şunu bir standarda bağlasalar da biz de rahat etsek.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Selçuk Bey'in sesi de bugün hiç çıkmadı. Oo Gönül Hanım, kolye yapmışız.
Ya Engin, sen bir ara bir diyet yapıyordun. Ne diyetiydi o, böyle kilolar milolar verdin?
İsveç diyeti.
Hah, bir İsveç diyetimiz eksikti.
Harika bir şey bu İsveç diyeti arkadaşlar. Bak şimdi Meltem, 15 günde 20 kilo veriyorsun.
Gerçekten de iyiymiş.
İyi, iyi de biraz ağır bir diyet.
Olsun canım, bence denemeye değer.
Şimdi bakın, sabahları tek şekerli bir kahve, başka hiçbir şey yok. Ara öğün de yok.
İnsan açlıktan ölür öyle.
Ben ağır demiştim ama kesin sonuç alıyorsunuz arkadaşlar.
Yok Gönül, bak biz hiç başka bir şey aramayalım. Diyetimizi bulduk.
Arkadaşlar size doyum olmaz. Ben bir Selçuk Bey'in yanına uğrayayım. <clears throat> Ya Gönül, kolyen gerçekten çok güzelmiş. Bir tane de ben alayım diyorum. Nereden aldın acaba?
Engin!
Tamam tamam, sustum.
Gel bakalım Mourinho Hüseyin.
Bizim evin anahtarı buradaymış Emine abla.
Burada.
Ne kokuyor bu ev?
Kek. İster misin?
Madem ısrar ediyorsun, biraz alabilirim.
Israr etmedim ama neyse. Hadi bakalım bırak onları oraya. Elini yüzünü yıkamaya git içeri. Sonra da masaya otur. Hadi koş koş. Elini yüzünü yıka. Bakalım afiyet olsun.
Aa, ne haber Kerem?
İyiyim Meltem teyze.
Dersler nasıl? Sınav yaklaştı değil mi? Çalışıyor musun?
Çalışıyorum, çalışmaz olur muyum?
Yok canım. Bunun hiç ders çalıştığı falan yok. Ben ne zaman görsem hep bahçede böyle top oynuyor.
Çalışıyorum Emine abla, hazırlanıyorum. Ben büyüyünce teknik direktör olacağım.
Ha, sen SBS'ye çalışmıyor musun?
Hayır, hedeflerim arasında SBS yok.
Nasıl yani, sen böyle bir doktor, mühendis falan olmak istemiyor musun?
Yok, bizim arkadaşlar hep doktor, mühendis falan olmak istiyor. Ben tekim, ben teknik direktör olmak istiyorum. Rakibim yok.
Ha. Sen bunun doğru bir hedef olduğundan emin misin?
Eminim, Türkler artık şunu iyice anladılar ki yabancı teknik direktörler çok başarısız.
Yani?
Yani yerli teknik direktörler daha başarılı. Bakınız Şenol Güneş, Aykut Kocaman. Buradan şu sonuca varabiliriz ki yerli teknik direktörlerin önü açık.
Hı.
Benim yaş grubumda da benden başka bu işi yapmak isteyen kimse yok. Bu da şu demek ki ben büyüyünce milli takım bile bana kalır.
Tekim diyorum, rakibim yok diyorum.
Yok Meltem Hanım, buna laf yetişmez. Mourinho Hüseyin bu.
Keremciğim, bence sen bu konuyu bir kere daha düşün. Sonra yine gel biz bir daha bir konuşalım.
Siz böyle kek yapın, ben her zaman gelir sizle konuşurum bu konuyu.
Afiyet olsun canım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.